Merhaba, size çok basit bir örnekle geldim. Haroşa örmesini bilen herkes bu battaniye yapabilir. Şimdi örgü ustalarının "Aa, ne kadar basit bir <laughs> model gösteriyor" dediğinizi duyar gibiyim ama bu gerçekten şunları nasıl yapıyoruz, şunları nasıl yapıyoruz, dilimleri nasıl oluyor, bunları bilmeyen arkadaşlarımız da var. Bu video onlar için. Ustalarımıza tabii ki <laughs> ellerine su dökemem ama bu da yani yeni, sadece haroşa örmesini bilen, örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız için güzel bir bebek battaniyesi modeli olduğunu düşünüyorum. Şimdi bunları şöyle şerit şerit öreceğiz. İsterseniz bunları ayrı ayrı renklerde yapabilirsiniz. Şunu da zemin, şu yaptığımız birleştirme yerini de bu renklere uygun seçersiniz. Çok basit ama basit olduğu kadar bazı detayları var. Şu dilimleri sonradan ekliyoruz. Onları göstereceğim. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Şimdi ben bu battaniye, bebek battaniyesini farklı bir iple örmüştüm. Şu an size şu elimde olan iplerden göstereceğim. Nako Elite Baby ve Kartopu ile göstereceğim. Bunu da Nako Minnoş ile ördüm. Minnoş'un ipleri bunlar. Fakat Elite Baby'ye de benziyor Minnoş. Yani bebeği ipi olsun. Yeterli bence. Himalayan ipleri de güzel düşüyor. Alize'nin de Ebruli yapabilirsiniz bunları. Evet, şimdi öncelikle 3,5 numara şişim var. Tığ, bir de mezuram var. Bu mezurayı şunun için aldım. Şimdi şu boyunu 1 metre 10 santim yaptım boy. Genişliği de 90 santim olarak ben bunu örmüşüm. Ben bunu oğullarıma örmüştüm. Tabii büyüdüler fakat kıyıp veremiyorum. Saklıyorum hatıra olarak. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle şu dilim için şöyle çevireyim hatta. Şöyle göstereyim. Ve altına şunu da göstermek istiyorum. Ben şöyle beyaz bir pazen elimde tutturdum, diktim. Çok severek kullandım. Şimdi bunun için öncelikle 3 tane şişimize ilmekle başlıyoruz. Evet, ben kahvemi de aldım. Şimdi şişlerim 3,5 numara demeyin, biri farklı <laughs> biri farklı. Ben sürekli sağa sola çok şiş tığ verdiğim için teklerini kaybetmişim. Ama olsun, ikisi 3,5 numara. Evet, şimdi 3 tane ilmeğimi attım. Şu dilimleri yapacağız. Haroşa bilen herkes bu örneği yapabilir. İlk sıramı arttırmadan 3 tane örüyorum.
2, 3. Çevirdim. Şimdi her iki taraftan arttırarak ilerleyeceğim. Ben bu arttırmada şöyle bir şey yapıyorum. Şu ilmeğin ortasından arkadan şöyle batıyorum ve buradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Sonra diğer ilmekten alıyorum. Bir tane arttırmış oluyorum. Bunu her sırada yapacağım. Ta ki ben şimdi 15 tane yapmayı planlıyorum. 15'e kadar yükselteceğim. Üçgen şu dilimi 15'e yükselteceğim. Siz onu 30 yapın, 20 yapın. Yani o baklava dilimini kendiniz istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Şimdi bunu ben 15'e kadar yapıp geleceğim. Benimle birlikte öğren varsa sizler de aynı şekilde bu şekilde çoğaltarak 15'e kadar ilerleyelim. 15 ilmek olana kadar yapıp geliyorum. 15 tane arttırarak tamamladım. Bu ilk dilimi. Tabi bu ince iple yani bunu 20'ye 50'ye kadar çıkartabilirsiniz. Büyüklüğü küçüklüğü size ait. Yalnız bir şey demek istiyorum. Şişlerle bu şiş örgüsüyle model gösteren YouTube'cu arkadaşlarıma yani gerçekten şu an saygım arttı. O kadar zor ki masada bunu göstermek. Ya takdir ediyorum gerçekten. Yani <laughs> zor bir işi başarıyorlar. Evet. Şimdi bu 15'ten sonra 3 ilmek kalana kadar bunu şöyle birer tane şu şekilde eksilterek 3 ilmek kalana kadar eksilteceğim. Masaya değdiği için gerçekten zorlanıyor insan. Takdir ettim gerçekten. Şimdi bu şekilde her iki taraftan 3 3 eksilterek, pardon birer tane eksilterek 3 tane ilmek kalana kadar bunu eksilteceğim. Şöyle sıra başına geleyim. Her gidiş dönüşlerde bu işlemi yapıyoruz. Önce arttırdık istediğimiz genişliğe kadar. Şimdi de eksiltiyoruz birer tane birer tane. Evet, ben iki dilim yapayım. Şöyle iki dilim yapıp geliyorum.
Evet, yaptım iki dilimimi. Şimdi bunu istediğimiz uzunluğa kadar yapıyoruz. Genelde bebek battaniyeleri birebir ölçüde güzel oluyor. Ama şimdi bu sayıları biz yani biraz 10 santim fazlası eksiği olabilir, sorun değil. Şimdi bu ilk dilimimiz bu şekilde olacak. Bu dilimler hep orta kısımlarda kalacak, iç kısımda. Bunların bir de en şu kenarlarına gelen dilim kısmı var. Şimdi onu göstereceğim. Ben onu gri renkle başlamak istiyorum. Yine 3 tane ilmeğimi, pardon, bunu 3 ile başlamıştık. Şimdi bunda da şu genişlik kadar başlayacağız. Yani 15 tane ilmek yaptık. 15 tane ilmek atacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İpi kısa tutmuştum. Şimdi tekrardan yaptım. 15 tane ilmeğim. Bunu normal önce düz öreceğim. Şimdi bunu eksilterek 3 ilmeğe kadar eksilterek öreceğim. Her iki kenardan birer tane alarak eksiltmeye başlıyorum. Bu şekilde 3 ilmeğimiz kalana kadar her iki taraftan eksilterek ilerliyoruz. Evet, yaptım. Şimdi 15'e başladık. Şöyle eksilterek 3 ilmek kalana kadar. Şimdi tekrardan arttırarak 15, arttırarak eksilterek 3 ilmeğe kadar düşüreceğiz. Ben de bundan 2 yarım bir tam yapıp geliyorum. Evet, tamamladım. Şimdi şunu da alıyorum. Bakın. Bu hep şu dilimli olan başlarda olacak. Şu uç, sivri uçlular da ortalarda olacak. Sonra bunları bu şekilde dikip birleştireceğiz. Bu şekilde. Daha şöyle yapalım. Şunu şöyle alayım. Ben genelde şu ilk başları şöyle kendisini birleştiriyorum. Evet, mantık bu. Bu şekilde dilimlerimizi örüp hazırlıyoruz. Şu sayıyı göstereyim. Mesela ben bunda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane bundan yapmışım.
Diğer dilimli olan da bir, şu yarımı saymayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sivri uçlu şu 10 tane bu, 2 tane de yarım olacak. Şunu katlayayım. Evet. Sayımız da bu şekilde. Şimdi bu kenarlarda olacak. Bu kenarında da aynısı olacak. Bu yan dilimleri oluyor. Bir de bu baş ve ayak ucunda da dilim olacak. Onu da göstereyim. Şimdi önce onun için yine 3 tane ilmeğimi atıyorum. Bunda mantık şu şekilde ilerleyecek. Bir tarafını şuraya dikeceğimiz kısım hiç artırma eksilme olmayacak. Düz ilerleyeceğiz. Diğer tarafından eksiltme arttırma yapacağız. Şu ilk sırayı normal örüyorum. Arttırma eksiltme yapmadan. Şimdi bunu 15'in yarısı 7 ya da 8 yapabilirsiniz. 15'in tam yarısı olmadığı için 7 ya da 8 ilmek arttıracağım. Tek taraftan. Buradan arttırdıysam sürekli tek taraftan arttırarak ilerleyeceğiz. Diğer taraf düz kalacak. Evet, ben bunu şimdi 7 ilmek olana kadar sadece aynı yönden arttırarak ilerleyeyim geliyorum. Evet, bakın ben 8 ilmek yaptım. 7 de yapabilirsiniz ama birer tane fazla olması iyidir. Şimdi ölçüyoruz. Şöyle bakın, tam yarısına geldim. Buradan sonra da eksilterek diğer yarıyı tamamlamış olacağız. Bu ayak ucu ve baş ucundaki dilim kısmı olacak. Şu şekilde. Ve eksilterek de şuraya kadar 3 ilmek olana kadar yapıp geliyorum. Evet, 3 ilmek kalana kadar ördüm. Bakalım, ölçelim. Evet, tam oldu. Şimdi tekrar arttıracağım. Bu şekilde böyle dilimlerimi sıra sonuna kadar tamamlayacağım. Şimdi ben bir tane daha yapıp geliyorum. Evet, bu arada ördüm. Şöyle olacak. Burada şu dilimli, yarım dilimli gelecek buraya. Bu şekilde. Şimdi değişik bir iğnemizi alacağız. Değişik, bunlara uygun, hem griye hem pembe tonuna uygun zıt bir renk seçip geliyorum. Şimdi ben şuraya da bir parça ördüm. Bakın bu şekilde.
Yani bitmiş hali bu şekilde olacak. Şu aynısını da buraya örmüş olacağız. Şimdi ben buna uygun şöyle mavi etamin iğnesine şöyle mavi bir renk düşündüm. Önce şöyle yapacağız. Bunları önceden dikmemize hiç gerek yok. Bakın. Şuradan bir sabitleyeyim önce şöyle. Bu arka tarafımız olacak. Önce ipimizi bir sabitleyelim. Görünmeyecek şekilde. Şimdi burada şöyle çarpı yapacağız önce. Bir bu taraftan bir bu taraftan şöyle alarak çarpılarımızı önce bir yapalım. Şöyle şuradan. Sonra orta yerine batıyorum. Bakın şöyle yakın göstereyim. Şöyle ortadan tekrar bir çarpı. Bakın bir buradan alıyorum, bir buradan, bir buradan ve tam da ortasından. Şöyle şu şekilde böyle böyle hepsini birleştireceğiz arkadaşlar. Böyle çarpı çarpı. Bakın hiçbir açılma yapmıyor. Gayet de sağlam oluyor. Yeter ki siz şunları şöyle tam güzel denk getirin. Şöyle iğneleyebilirsiniz de. Evet, bir oradan bir buradan çarpılar yapıp ortasından da bağlıyoruz. Şu şekilde. Evet, ben şimdi bunları yapıp geleyim. Son bir nasıl olduğunu görün. Bakın şu şekilde çarpılarımızı yapıyoruz. İşte bu şekilde çarpı artımızı yapıp ortadan da bir çizgi yapıyoruz ve bu şekilde bunları da ekliyoruz ve battaniyemiz hazır olmuş oluyor. Evet, işte bu şekilde bakın çarpılar şu şekilde oluyor. Ve en son arkasına ben şöyle elimde pazen tutturdum. Makinede dikmeye gerek yok. Yani elimizde şu şekilde bakın tel aldım, diktim. Evet, şimdiden yapmak isteyen arkadaşlara hepinize kolay gelsin diyorum. Bence güzel bir model. Tamam, evet, çok basit. Sırf haroşadan oluşuyor. Ama gördünüz ne kadar el olayı oyalıyor. Zaman alıyor. Bunları renkli yaptığınızda da çok güzel olur.
Size bir tavsiyem daha var. Bu sakallı ipler var. Onlarla büyük boy battaniye genç odalarına yapabilirsiniz. Soft renklerde yapabilirsiniz genç odalarına. Çok çok güzel oluyor. Artan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Benden size bir alternatif bilgi. Şimdiden yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Yorum ve beğenilerinizi merakla bekliyorum. Ve hoşça kalın.